Aslında Samandıra'ya tamamen hakim olmak isteyen, futbolcuları motive etmek isteyen, bu sezon tamamen şampiyonluğa odaklamak isteyen bir teknik direktör profili görüyoruz hocam. Ki zaten Jorge Jesus'u gelmeden önce değerlendirirken de böyle bir profil olduğunu söylemiştik. İlk günden de istekleri zaten bunu kanıtlar nitelikte.
Doğrudur. Siz zaten bu profilde bir hocayı getirdiğiniz zaman onun da belli başlı bir listeleri vardır. Neler olmasıdır.
Evet.
İşte tesislere giriş saati vardır, çıkış saati vardır, disiplinler vardır. Antrenmandan sonra kaç saat dinleneceksiniz, ne zaman gideceksiniz, ne zaman kalacaksınız, basın toplantıları kimler yapacak, kimler edecek, bunlar hepsi bir liste halinde hazırlanıp verilmiştir.
Bellidir.
İşte otobüsteki belli başlı dizaynlar çıkabilir, bunları değiştirebilir. Şey vardır, toplantı salonları vardır. Belki o diziliş görüntüsü uygun değildir. Açılar kapanabiliyordur. Ne bileyim hepsi aynı seviyededir. Hocayı görmek için kafanızı sağa sola çevirirsiniz ama belki basamaklar yaptırır. Sinema şeyinde, dizaynı. Yani bütün bir sürü şeyler var.
Hı hı.
Ne bileyim içeride çalışanlar beyaz giyiyorlardı mesela. Der ki beyaz giymeyin, mavi giyin. Örnek veriyorum. Pembe giyin. Hani bir sürü şeylerin detaylarına, en ufak detaylarına kadar inceleyip verirler. Olması gereken midir? Öyledir. Yapabilirsiniz. Diğer kulüplerde yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz bilemiyorum ama büyük kulüpler bunları uyguluyorlar. Var bu tarzda gelen hocalar ve hocalar da bunların prensiplerini koyuyorlar önüne ve o şekilde de işte toplantı saatiniz belli, medyayla saatiniz belli. Mesela diyelim ki Ezgi şu saatte konuşacak, hocanın önüne gelir, hoca okeyini verir, medya ilişkilerine onlarla birlikte bu işte ayarlar. Veyahut da onlar hocanın önüne getirir, kimin sunulacağını, hepsi konuşulur bunlar. Detaylı, yani ince nüanslar denir ya.
Hı hı.
Bunlar o ince nüansların noktasını, virgülünü, ünlemi ne varsa artık aklına ne gelirse hepsini sık dokurlar. Artık orada bir farklı bir şey esecek gibi gözüküyor belli. İş çime kaldı, transferlere kaldı.
Farklı bir
Ondan sonra oynanacak futbola kaldı. Onu da 2 ay sonra göreceğiz inşallah.
İş kime kaldı demişken kimden bahsedelim biraz hocam isterseniz. <laughs> Gazeteleri de açtı arkadaşlarımız. Hem Fotomaç gazetesinde hem de Fanatik gazetesinde Napoli peşinde şeklinde haberler görüyoruz Kim Min-jae ile ilgili. Özellikle Napoli'nin 23 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğundan bahsediliyor ki Ali Koç da zaten Kim'i elde tutmanın çok zor olacağını söylemişti. Biraz daha net teklifler sanki önümüzdeki süreçte gelecek gibi görünüyor.
Biz de burada anlatmaya çalıştık Fenerbahçe'den gidebilecek ilk etapta yüksek maliyetli olan kimin olduğunu.
Evet.
Burada da yerdik, yeri geldi kızdık. Yani o kadar kızıldı ki hocaya ama gene de teşekkür borçlu Fenerbahçe camiası. 1, Kim? 2, Crespo.
Crespo.
3 de Rossi.
Evet.
Bu üçü de Fenerbahçe'ye katkısı oldu mu? Çok çok katkısı oldu. Demek ki Futbolcuyu da iyi etüt edip neleri nerelere geleceğini bilmek lazım hoca olarak da. Aldıktan sonra sizi nerelere taşıyacaklar, ne tarzda oyuncular ve buradan da nerelere gidebileceğini bilmeniz lazım. O konuda giden hocayı tebrik etmek lazım yani.
Pereira'yı, evet.
Bakalım o paraları 25 milyon falan veriyorlarsa, üzerine çıkıyorlarsa 23 ama 25 de işte öyle 3 aşağı 5 yukarı anlaşırsın.
Serbest kalma bedeli 23 milyon euro hocam ve vereceğiniz, evet söylüyorlar.
Ya verir mi Napoli? Verir yani. Boşuna onlar bu paraları vermez değiller ama
Hocam genç bir oyuncu, yani potansiyeli de belli bir oyuncu.
ya ben sana söyleyeyim. Ezgi, gençten falan ziyade ya o kadar uzun boylu stoperler çok yaşadık. Fakat onlar hani hep denir ya tek hamlelik falan. Bu anında dönebiliyor.
Evet.
Ya çok çabuk bir oyuncu. Pek nadir bulursunuz bunları. Fenerbahçe emin olun yani hocanın getirmesi de çok iyi bir stoper yakaladı. Hata herkeste var. Duruşta hata yaparsın, pozisyon hatası. Bunu dünyanın en büyük stoperleri de yapar ama iş orada değil. Adam kaybettiği anda tekrardan dönebiliyor. Önemli olan ikinci hareketi ne kadar çabuk yapabiliyorsanız siz o kadar seri ve çabuk bir yerlere gelebilirsiniz.
Evet.
İşte şu anda Fenerbahçe'de oynadığı dönemden beri izlemelerde. Bunların da tabii scoutlar da geliyor. Hatta menajerler de kulüplere yönlendirebiliyorlar. Diyorlar ki işte izleyin. İzlendikten sonra da oyuncunun stoper mentalitesinin ne kadar iyi olduğunu belli yani söylenmeye gerek yok. Burada bir tek artık bunlar <laughs> konuşulacak. Ha, bunun gibi bulabilir misiniz? O işte zor. Çok araştırmanız lazım. Yani bu tarzda çok çabuk stoper bulmak.
Şimdiden alternatifinin belirlenmesi lazım zannediyorum, değil mi?
Şimdi şöyle stoper bulursunuz da böyle lambur lumbur paldır küldür stoperler de değil. Hani öyle bıçkın stoper falan da o da değil. Avrupa onları zaten sevmiyor. Çabuk, hızlı, pozisyon almasını bilen ve topu kullanıp da yani biraz da yumuşaklığı olan stoper. Nerede ne zaman gireceğini bilen stoper. Kim? Yani bunlardan bu saydığımız olayların hemen hemen hepsini barındırıyor. Bakalım yani Fenerbahçe hani derler ya iyi bir balık yakaladınız derler.
Jesus'un hakkında da vardır muhakkak.
O tarzda çok çok iyi bir stoper yakaladılar.
Evet, evet. Peki Fotomaç'ta Sirtaki yapacak başlığıyla Mazuras ismini görüyoruz hocam. Mazuras'ı Trabzonspor'a da yazmışlardı daha önce.
Çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Çok pahalı tabii.
Bakalım.
Onun üzerinde bir kere.
10 milyon euro bonservis güncel o şeyler var ya, siteler.
Onun üzerinde bir rakama sahip iyi bir oyuncu.
10 milyon euro olarak gösterilmiş. Şöyle Fenerbahçe'nin zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamayı hedefledi.
Ha, onu bilemem o tarzı ama rakam çok yüksek.
Kiralık olarak düşünüyor.
Şu anda siz o paraları verebilir misiniz? Bonservis paraları. Kiralama da çok yüksek olur. Yani ufak bir rakama değil, bir de zorunlu oraya konuluyorsa ama bakarsan iyi bir oyuncu. Zaten Fenerbahçe'ye karşı da oynadılar, biliyorlar.
Evet evet. İki de golü var.
Avrupa piyasası olan Avrupa piyasası olan bir oyuncu.
Evet.
Yani böyle hiç bilinmeyen bir oyuncu falan değil. Hani Crespo diyelim. Hani bilinmiyor da o tarzda bir oyuncu değil. Ve çok iyi bir oyuncu.
Bu arada Ali Koç yine basın toplantısında gazetelerde yazan isimlerin hiçbiri doğru değil demişti. Bilmiyorum artık bu bir
Yani çoğunlukla da doğru olmayanlar bazı doğru oluyor, çıkabiliyor. Hani 10 tane varsa bir tanesi çıkabiliyor.
çıkabiliyor. Olabilir.
Ama bu çok yüksek maliyetli bir oyuncu.
Peki Fanatik'te Everton ve Augustinsson şeklinde iki oyuncuyu görüyoruz. Ben buna bir saat önce Everton dedim. Ama Brezilyalıymış, Everton olarak düzelteyim. <laughs> Augustinsson da İsveçli oyuncu. Ne dersiniz? Biri kanat oyuncusu, diğeri de Augustinsson da bir sol bek.
Sol beke ihtiyaçları var. Yani önemli orası. Şimdi bu isimler geçerdi bir bakmışsın Arana gelir mi? Bilemiyorum. Sevilla'ya gitmişti. Çok genç yaşta Sevilla'ya gitti. 97 doğumlu. Hatta olimpik milli takımda da oynadı. Sol bek oynuyor. O gelebilir mi? Açık bir parantez bırak. Ama Marcelo geçiyor tabii.
Marcelo zaten geçiyor, evet.
O zaten kısa vadeli, kısa bir vadeli gelecek size yani.
Marcelo doğrudan şampiyonluk hedefiyle nokta atışı.
Direkt yani. Aynen öyle.
Yani uzun vadeli değil.
Sakatlığı olmadığı müddetçe 20 yaşında getir, 25 yaşında getir, gene alır seni burada alır, sırtına taşır götürür. Bizim ülkemizden bahsediyorum. Çok büyük bir profil. Yani bir kaç tane, 5 tane mi kupa almış zaten. En fazla kupaya sahip olan bir oyuncudan söz ediyoruz. Gelir mi? Gelir. Ama siz bu meyanda bunu aldığınız zaman da tabii ikinci alternatifinizi de bulmanız lazım. Yani bunun o vakit ne olacak? Daha gencine yatırım yapıp ileriye dönük. Mesela Marcelo geldiğini düşünelim. Onun arkasından atabileceğiniz devamlılığı olabilecek bir oyuncuyu bulmanız lazım. Tabii bunlar bizim hep afaki söylenen, gazetelerde yazılanlardan yola çıkıp da konuştuklarımız.
Evet.
Islak imzayı attıktan sonra deriz ki o bu geldi ya. Bu işte bu olur mesela. Masuaras'ı aldığın zaman çok farklı bir profil ama etrafında senin orada açıklar da var. Onları ne yapacaksın? Elindekileri ne yapacaksın? Elindeki topçular da var. O tarafta oynayan oraları kalabalık.
Kadro mühendisliğini doğru yapmak gerekir diyorsunuz.
Yani onları da elinizden çıkarma. Şimdi orada bakıyorsun açık. Diyelim ki işte nedir? Rossi oynuyor. Öbür tarafta farklı birisi var. Yani bir sürü açıklarınız kapalı. Oralarda çok fazla oyuncularınız var. Onları da gönderip veyahut da gönderebilecek misiniz? Ona göre en <laughs> düzgünü artık herhalde bu haftadan sonra yavaş yavaş bunlar yatacak ama elzem olan en başta şey santrafor.
Nettir.
Bir tane oraya böyle hepimizin geldi pat diye girdi o şekilde bir santrafor alacaklar.
Bildiği tartışılmayacak bir oyuncu. Peki.
Şimdi Milliyet'e en son döneyim. Zira İsmail Kartal haberi var. Jorge Jesus'la ilgili Volkan Demir'in Sabah gazetesinde haberi var. Savunmada değişim olmayacak. Takım dörtlü oynayacak. Transferlerin önemli bölümü 3. bölgeye yapılacak. Avrupa kulüplerinin gözdesi durumundaki Kim Min-jae'ye giderse ekstradan bir Türk stoper alınacak demiş hocam Volkan haberinde. Tabii dörtlü savunma olması önemli. En azından yeni bir teknik direktör, yeni bir sistem, üçlü oynar mı tartışmalarını yapmayacağız bu sezon Fenerbahçe'de. Dörtlü herkesin bildiği.
<laughs> Şimdi biz klasik olarak hani o olayın dışına çıkamıyoruz. Artık farklı bir şeyler geliyor. Bakın ne dedim? Takımlar artık çift santrafor oynamaya başladılar.
Evet.
Üçlü de oynuyorlar. Beşli orta saha yapıyorlar. İkili santrafor oynuyorlar. 4-4-2 oynuyorlar. 4-3-3 oynuyorlar. 3-5-2 oynuyorlar. 3-4-3 oynuyorlar. Bunları takılmayalım. Önemli olan elinizdeki oyuncuların kapasitesi önemli. Yani biz üçlü. Sanki dünyada oynayan yok. Büyük takımların hiçbiri oynamıyor. İngiltere döndü, Almanya döndü, Fransa döndü, herkes döndü. Dörtlü de oynuyorlar. Ama siz bu işi variabel yapmanız lazım. Her türlü bütün sistemi uygulayacaksınız. En sağlamı ben dörtlü mü oynarım ama maç esnasında dersin ki bir iş işaret edersin, üçlüye geçersin. Yani bunları oynamak lazım. Onun için işte, niye üçlüye döndün? Yok böyle bir şey.
Biraz esnek olmak lazım diyorsunuz.
Yani şimdi biz hep o dizilişlere kaldık. O rakamlarla yola çıkıyoruz. Değil. Futbol o şekilde değil. Önemli olan bu oyuncuların o variabilliği önemli.
Hocam Türkiye'de o kadar başarısız oldu ki üçlü savunma deyince insanların tüyleri diken diken olmaya başladı.
Ama şimdi onun siz içeriklerini bilmiyorsunuz ki biz öyle konuşuyoruz ama neye göre konuşuyoruz biz? Ya milli takımlar oynuyorlar.
Evet.
En elit milli takımlar oynuyor. Bırakın ne kulüp takımlarını. Yani bunlar oynanmayacak dizilişler değil. İş dizilişte değil. İş oyuncularla birlikte aynen.
Oyuncular o sisteme ne kadar uygun?
Şimdi Beşiktaş'a geçtiğimizde konuşuruz onu da.
Şöyle hocam, Milliyet gazetesinde biz Beşiktaş'ı bir önceki bir dilimde değerlendirdik. Beşiktaş'la ilgili artık bu hafta başka bir yayın yaparsak orada değerlendirmiş olalım.
Ha, doğru. <laughs> O da doğru söylüyorsun.
Şimdi Milliyet'te severek ayrıldılar. İsmail Kartal'la ilgili de birkaç cümle edelim hocam. Güzel görüntülerle vedalaştı Ali Koç ve İsmail Kartal. Tabii ki bir açık kapıda bırakıldı ilerleyen dönemlere dair. Neler söylersiniz İsmail Hoca'nın performansı ile ilgili?
Ha, hocanın performansı ilk başlar biraz sallantılı oldu ama ondan sonra da o ayrılışlar, kadro dışları artı takımla fazla oynamaması Fenerbahçe hani tabiri caizse uçurdu.
Hı hı.
Ve başarılı oldu Fenerbahçe. Son iki maçlar falan hariç kanatlarını çok iyi organize olarak geldiler. Oradan çok üretken bir Fenerbahçe oldu.
Evet.
Ama her şeyi bir tarafa bırakalım. Şu görüntü var ya, Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu'nu yaptı. Her şeyin üzerinde.
Başarılısınız, başarısınız.
Dostça ayrılıklar en kıymetlisi.
Evet, yani takdire şayan bir şey.
Evet, evet.
Fenerbahçe Kulüp Başkanı'nın gösterdiği bu jest, ailesinde çıkardığı divan kurulunda olan bir olaydan bahsediyoruz.
Tabii.
Herkes tribüne geldiler, kendisini kutladılar.
Evet.
Yani biz de teşekkür ederiz. Böyle görüntüleri görmek istiyoruz. Bir teknik direktör olarak bir meslektaşlarımızı. Hani var ya, kovuldu. Kovuldu.
Evet, evet, evet.
Onu bir artık bırakalım onu. Gönderildi denir. Karşılıklı anlaşıldı denir.
Peki.
Ama İsmail Hoca o şekilde olmadı. İsmail Hoca kapattı ve başarılı bir şekilde kapattı.
Evet, evet, evet.
Allah yolunu açık etsin.
Başarılar dileyelim. Evet.
Başarılar dileriz. İnşallah farklı bir yerlerde görürüz. Türk futboluna da kazandırdıkları, kazandıracakları daha var.
Peki.
İnşallah bir yerlerde kendine tekrardan görev bulur.